iki bin on altı yılında hayatımıza giren çipli kimlik kartları birçok işlemin güvenli bir şekilde yapılmasını sağladı. Sürücü belgelerinin kimlik kartlarına yüklenmesine ise Eylül iki bin yirmide başlandı. Bir buçuk yılda ehliyetini cebinde değil, kimlik kartının çipinde taşıyanların sayısı üç milyonu aştı.
Bankadan notere, tapu işlemlerinden sağlık hizmetlerine. Çipli kimlik kartı birçok işlemi güvenli bir şekilde yapma imkanı sağlıyor.
Çipli kimlik kartı kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum. Ben çok memnunum. Bir kere çok kullanışlı. Her yerde geçmesi çok güzel bir şey.
Sürücü belgeleri de isteğe bağlı olarak kimlik kartlarındaki çipe yüklenebiliyor.
üç dört sene olmuştur bu uygulamaya geçeli. O zamandan beri kullanıyorum. Ehliyet ve kimliği birleştirmek kullanım açısından tabii ki bizler için daha kolaylık oldu.
İkisinin birleştirilmesi fikri zaten çok güzeldi ve bunun hayata geçirilmesi bizim için de çok e, kullanışlı olacak.
Türkiye'deki sürücülerin yüzde altmışı yeni tip ehliyet kullanıyor. Sürücü belgesini cebinde değil, kimlik kartının çipinde taşıyanların sayısı üç milyonu aştı.
Ehliyetin kimlikle birleştirilmesi gerçekten hani kullanış açısından da çok güzel oldu. Gerçekten çok çok memnunum yani. <laughs>
Türkiye İstatistik Kurumu'nun son verilerine göre seksen dört milyonu aşan Türkiye nüfusunun yüzde yetmiş sekizi çipli kimlik kartı kullanıyor. iki bin yirmi yılında başlayan Hayat Kimliğinle Kolay projesiyle isteyen sürücüler sürücü belgelerini çipli kimlik kartıyla birleştirebiliyor.
Yükleme işlemi nüfus müdürlüklerinden randevu alınarak ücretsiz yapılabiliyor. Çip sistemi altmış altı milyondan fazla çipli kimlik kartı sahibine taklit edilemeyen görsel ve elektronik güvenlik özellikleri sunuyor. Sahteciliğin önlenmesi için hayata geçirilen çipli pasaporta olan ilgi de oldukça fazla. iki bin on sekizden bu yana yaklaşık yedi milyon altı yüz kırk bin kişiye yeni nesil pasaport verildi.